Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki maçların analizini yaptım ve hemen sizlerle paylaşayım. İlk maçımı Borussia Dortmund PSG maçını TikTok hesabımda söylemiştim arkadaşlar. İkinci ve üçüncü maçımı da YouTube kanalımda vereceğimi söylemiştim. O yüzden başlayalım arkadaşlar, zaman kaybetmeden bir hemen hatırlayalım. Borussia Dortmund PSG maçına ben karşılıklı gol ve 2.5 üst demiştim arkadaşlar. Tercihimi o yandan kullanmıştım. Risk almak istemeyenler sadece birini deneyebilir demiştim. İkinci maç Newcastle United Milan karşılaşması. Bu dört takım aynı gruptalar, F grubunda ve Dortmund 10 puanda, PSG 7, Newcastle ve Milan 5'er puanda arkadaşlar. Yani PSG'nin beraberlik durumunda Newcastle'ın galibiyeti söz konusu olursa eğer Şampiyonlar Ligi'nde Newcastle yoluna devam edecektir arkadaşlar. Tabi PSG yenilirse ya da berabere kalırsa. Çıkma ihtimali oluyor daha doğrusu diyeyim. Averajla artık kaç farkla yenmesi gerekirse. Arkadaşlar, benim buradaki tercihim karşılıklı gol olurdan yana kullanacağım ben tercihimi. Gayet de güveniyorum bu tercihim arkadaşlar. Üçüncü maçımı yorumda Porto maçını analiz etmemi isteyen arkadaşıma gelsin öncelikle. Porto Shakhtar maçı. Porto gruptan çıkmayı garantilemiş. Daha doğrusu garantilememiş. Bu maçı kazanırsa garantileyecek. Shakhtar Porto ikisi de aynı puanda, 9 puandalar. Shakhtar gayet iyi bir sezon geçiriyor arkadaşlar. Porto sezona iyi başlamasa da Şampiyonlar Ligi'nde mükemmel devam etti. Sadece Barcelona'ya yenildiler. Ve bu durumda benim yüksek oran için vereceğim tercih karşılıklı gol ve 2.5 üstten yana olacak. Ama tabi risk almak istemeyenler zaten birinci ve ikinci maçın oranı yüksek. Üçüncü maçta normal bir oran olsun diye isteyenler Porto ev sahibi 1.5 üst deneyebilir arkadaşlar. Ama benim burada yüksek oran için tercihim hem 2.5 üst hem karşılıklı gol olurdan yana olacaktır arkadaşlar. Bugünkü analizler de bu kadar arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.